Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir günden herkese günaydınlar. Bu videomuzda Bitcoin, Bitcoin Dominans, Ethereum ve yükseliş potansiyeli olan altcoin'lerin teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Açıklama kısmında bulunan Twitter adresimi gün içerisinde yapmış olduğum anlık işlemlerimden anında haberdar olabilmek için takip etmenizde fayda var. Evet, Bitcoin ile başlayalım. Bitcoin'e baktığımız zaman an itibariyle elli dokuz bin sekiz yüz seviyesinde. Günlük grafiğe baktığımız zaman da hemen buraları kapatalım arkadaşlar. Evet, dün biliyorsunuz elli sekiz bin yedi yüz bölgesi, elli sekiz bin sekiz yüz bölgesi artık önemli bir destek bölgesi. Daha önce bu seviyelerden dönüşler yapmıştı ve elli sekiz bin sekiz yüz seviyesi Nisan iki bin yirmi bir tarihindeki aylık kapanış yaptığı tarihi zirve destek noktası. Bu seviye önemli arkadaşlar. Onun için bu seviyelerde şu an için Bitcoin daha önce de bahsettiğimiz gibi tutundu ve yukarı yönlü hareketlerine devam ettiriyor şu an için. Tabii ki belli bir direnç bölgesi var. Bu direnç bölgesini geçmekte şu an için zorlanıyoruz. Hemen bu grafiğimizi açalım. Tabii ki dün de bahsettiğimiz gibi, dün akşam ve önceki günkü yayınlarda da bahsettiğimiz gibi bir pozitif uyumsuzluk var ve bu pozitif uyumsuzluk hala devam ediyor. R S I tarafında bakın grafikler aşağı doğru gelmesine rağmen, fiyatlar düşmesine rağmen R S I'deki yükseliş devam ediyor ve pozitif uyumsuzluk, bu pozitif uyumsuzluğun olması, tabii ki pozitif uyumsuzluklar diplerde, negatif uyumsuzluklar da tepelerde oluşur. Diplerde oluşan pozitif uyumsuzluktan sonra yükselişlerin gelmesi beklenir önümüzdeki saatlerde veya günlerde. Tabii ki baktığımız zaman toba formasyonu henüz bu, burada devam ediyor ama toba formasyonunun şu an için kırılımı henüz gerçekleşmedi. Tabii ki bu bölgede önemli bir nokta, dün akşam da bahsettiğimiz gibi yükselen dip seviyeleri var. Bakın bu bölgede en son dip noktamızı burada yapmıştık. Daha sonra dip noktamız bir üste çıktı ve dip noktamız şu an için yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. Bu bizim için olumlu. Tabii ki dip noktaları belli bir seviyeden düzeltiyorum. Tepe noktaları belli bir seviyeden dönüp dip noktaları yükseliyorsa burada yükselen bir üçgen vardır. Hemen bakalım. Bakın bu bölgede tepeler hemen hemen aynı noktadan dönüyor. Şu bölgede tepeler aynı noktadan döner iken burada dipler yükseliyor. Bu da yükselen bir üçgen demektir. Yükselen üçgenler genelde kırılımları yukarı yönlü olur ve dolayısıyla kırılımdan sonra sert bir yükselişin gelmesi beklenir. Burada şu an için takip edeceğimiz önemli direnç noktamız burası. Burası da altmış bin yedi yüz seviyesi. Bir üstünde de şuradan alça, gelen alçalan trend direncimiz altmış bin sekiz yüz doksan dört bölgesi. Yani bizim önümüzdeki saatlerde altmış bir bin dolar üzerinde en az dört saatlik sekiz saatlik kapanışlar görmemiz gerekiyor. Saatlik grafiğe baktığımız zaman şu an için Bollinger Bandı'nın altına kapanış yaptı bir saatlik grafikte. Tabii ki ikinci saat grafiği bu seviyelerde yapmaması gerekiyor. Yani aşağı doğru inip tekrar yukarıya doğru hamle yapmasını bekliyorum. Eğer ki tabii ki geri çekilmeler görülürse burada elli sekiz bin sekiz yüz seviyelerine kadar geri çekilmesi gayet normal olur ama toba formasyonunun kırılmasıyla beraber e, bahsettiğimiz buradaki formasyon omuz çizgisine kadar aldığımız yükseklikte yükseklik altmış iki bin altmış üç bin seviyelerine kadar gidecek bir yükselişi bize gösteriyor arkadaşlar. Önümüzdeki saatlerde tabii ki buradaki toba formasyonunun kırılması gerekiyor şu an için. Takip edeceğimiz nokta burası. Geri çekilmeler oluyor ama grafik şu an için sıkışmaya devam ediyor. Biraz önce de bahsettiğim gibi bu bölgede yükselen bir üçgen var. Bakın şu bölgede yükselen bir üçgen var. Rengini isterseniz şöyle değiştirelim. Hemen burayı e, şu renk yapalım. Bakın bu bölgede de tepeler, şuradaki tepeler hemen hemen aynı noktadan geri dönüyor. Dolayısıyla yükselen bir üçgen, yükselen üçgenin yukarı yönlü kırılması sert bir şekilde yükselişin gelmesini bekleriz. Eğer ki kırılım yukarı yönlü gelir ise onun için takip edeceğimiz nokta altmış bin sekiz yüz seviyesi bugün için. Bitcoin tarafında şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. Peki dominans tarafında neler var? Hemen ona bakalım. Dominansa baktığımız zaman yine benzer bir görüntü var. Dominansta şu an için hareketli ortalama açtığımız zaman iki yüz günlük hareketli ortalama direncinden geri dönüş yapmış durumda. Bakın bu bölgede daha önce sizlere bahsettiğim gibi iki yüz günlük hareketli ortalama direncini geçememişti. Bu bölgede yine iki yüz günlük hareketli ortalama direncini geçememişti. Yine benzer bir görüntü, hem elli günlük hem iki yüz günlük hareketli ortalama direncini geçemedi. Tabii ki burada şöyle dead cross olma durumu var. elli günlük hareketli ortalama iki yüz günlük hareketli ortalamayı aşağı doğru kesme durumu var dominans tarafında şu an için. Tabii ki bu kesişim gerçekleşir mi bilemeyiz arkadaşlar. Ama e, şu an için yüz günlük hareketli ortalama aşağıda destek olarak takip edeceğimiz kırk üç yirmi sekiz seviyesi, yukarıda da kırk dört on yedi kırk dört yirmi dokuz seviyeleri, kırk dört yirmi dokuz seviyesinin üzerinde kapanışlar gelmediği sürece dominans tarafında geri çekilmelerin gelmesi beklenir. Her zaman iki yüz günlük hareketli ortalamanın altında kalması satış baskısını devam ettirecektir dominans tarafında. Hemen Ethereum tarafına bakalım. Ethereum tarafındaki grafikte Bitcoin grafiğine benzer bir grafik. Burada da bir toba formasyonu var ve buradaki dört bin üç yüz yirmi sekiz seviyesi şu an için direnç olarak takip edeceğimiz nokta. Tabii ki Bollinger Bandını açtığımız zaman Bitcoin tarafına göre biraz daha olumlu bir grafik. Bitcoin'de özellikle saatlik grafikte Bollinger Bandı'nın şu an için altına indik ama Ethereum tarafında şu an için saatlik grafiğin Bollinger Bandı'nın üzerinde hareketlerine devam ediyor. Önümüzdeki saatlerde eğer ki Ethereum'da dört bin üç yüz yirmi sekiz seviyesi kırılır ise yukarı yönlü hareketin devam etmesi beklenir. Hemen buradan aldığımız zaman yaklaşık olarak nereye kadar dört bin beş yüz seviyelerine kadar bir yükselişin gelmesi beklenir Ethereum tarafında. Eğer gerilme, geri çekilme yaşanırsa da dört bin iki yüz kırk dokuz seviyelerine kadar geri çekilme gayet normal olarak karşılanmalıdır. Bu seviyelerde tabii ki Ethereum'un önümüzdeki seviyelerde şu an için <coughs> Ethereum alınır mı bu seviyelerden? Tabii ki bu seviyelerden dip seviyeleri buralardan kademeli bir şekilde alım yapılmalı diye değerlendiriyorum. Tabii ki ben e, şahsen bu seviyelerden alım yapmayı yeğlerim. Çünkü e, korkudayken mal almak lazım, coşkudayken mal satmak lazım. İnsanlar şu an için korkuyorsa demek ki bu seviyelerde her zaman mal almak lazım diye düşünüyorum. Peki Ethereum tarafında da söyleyeceklerimiz şu an için bunlar, grafikler, benzer grafikler gün içerisinde de takip ediyor olacağız. Bir, e, tabii ki Twitter sayfamızdan da gün içerisinde olumlu olumsuz gelişmeleri an ve an sizlerle paylaşacağız. Hemen yükseliş potansiyeli olan iki tane altcoin e, hazırladım bugün için. Onları sizlerle paylaşmak istedim. Birincisi Mana arkadaşlar. Mana'ya baktığımız zaman yükselişini şu an için devam ettiriyor. Tabii ki bu bölgede şu hemen şurayı alalım. Bakın bu bölgede ne var arkadaşlar? Bakın yükseldik, düzelttik ve şu an için tekrar yükseliyoruz. Burada hangi formasyonlar var? Burada bir tobo formasyonu var. Bakın bu bölgede hemen bir yatay direnç atalım buraya. Bakın burada omuz çizgisini kırdıktan sonra yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Hemen şurada da bir omuz, burada bir baş, burada da bir omuz formasyonu olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Ve dolayısıyla bu bölgeden aldığımız zaman nereye kadar yükseliş? Bakın bu bölgeden aldığımız zaman yaklaşık olarak dört on üç seviyelerine kadar bir yükselişin devam etmesi beklenir. Tabii ki arada üç yetmiş beşte bir direnç noktamız var. Bu direnç noktasında kısmi geri çekilmeler yaşanabilir. Aynı zamanda bu bölgede de bakın bir trend kırıldı ve bu trendin kırılmasıyla beraber nerelere kadar yükseliş? dört yetmiş yedi seviyelerine kadar yükselişin devam etmesi beklenir. Bakın bu bölgeden de aldığımız zaman da alçalan trendin şu an için kırıldığını söyleyebiliriz. Hemen bunu yeşil yapalım. Bakın bu bölgede alçalan trendin kırıldığını, önümüzdeki günlerde Mana'daki yükselişin devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Şu an için görüntü bu şekilde. Kısa vade hedef üç yetmiş beş. Buranın geçilmesiyle beraber dört on üç, daha sonra da neresi dört seksen dört ve beş dolar seviyelerine kadar yükselişin devam etmesini bekliyorum Mana'da.
Hemen buradan nereye geçelim? Bir, bir diğer altcoin'imiz Sand arkadaşlar. Tabii ki ikisi de Metaverse altcoin'i. Onun için bu aralar primlen, e, piyasalar geri çekilmesine rağmen yükselişi devam ediyor. Zaten sizlere de yazmıştık arkadaşlar. Bu tarz altcoin'ler, yükselen trendi devam eden altcoin'lerden alımlar yapmanızı söylemiştik. Sand'e baktığımız zaman da Sand'teki durum biraz daha farklı. Tabii ki tarihi zirvesinin üstüne çıkmış durumda. Şu an için üç elli üç bölgesi destek olarak takip edeceğimiz nokta Sand'te. Bu seviye üzerinde kaldığımız sürece bir sonraki hedefimiz dört yirmi dokuz seviyesi. Aynı zamanda bu bölgede, bakın şu bölgede hemen alalım. Nerede? Bunu açmayalım arkadaşlar. Şunu alalım. Bakın bu bölgede şöyle bir çanak yaptığını net bir şekilde görebiliyoruz. Dolayısıyla buradaki formasyona hemen bakalım nereye, nereye kadar gitme ihtimali var. Bakın şurayı aldığımız zaman yaklaşık dört elli üç seviyelerine kadar, yani dört yirmi dokuz seviyesi geçildikten sonra nereye kadar? iki beş yirmi altı seviyesi. Önce dört yirmi dokuz seviyesi, daha sonra da beş yirmi altı seviyesine kadar yükselişin devam etmesi beklenir. Bakın buradaki hatta çanak derinliği alttaki iğne attığı yerden alırsak biraz daha farklı olacaktır. Hemen şöyle koyduğumuz zaman yaklaşık beş dolar seviyelerine kadar yükselişin devam etmesi beklenir. Sand'de de arkadaşlar iki altcoin'de de söyleyeceklerim şu an için bunlar. Mana ve Sand'i paylaştık sizlerle. Bitcoin, Ethereum ve dominansı paylaştık. Bitcoin tarafında şu an için altmış bin sekiz yüz seviyesi önemli bir direnç noktası. Bu seviyenin kırılmasıyla beraber Tobo formasyonu gerçekleşir ve altmış üç bin dolar seviyesine kadar yükselecek bir formasyon hedefi var. Şu an için takip ediyor olacağız arkadaşlar. Söyleyeceklerim şu an için bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.